Belçika, A B ülkeleri içinde haftada dört gün çalışma modelini hayata geçiren ilk ülke oldu. Ancak dört günlük çalışanlar sistemine ilgi göstermedi. İstihdam danışmanlık şirketi Securex tarafından yapılan araştırmaya göre, Belçika'da çalışanların sadece iki yüzde biri haftalık mesaisini dört günde bitirerek kalan üç günde izinli olmayı tercih etti. Uygulamanın başlangıcında dört gün çalışma sistemini isteyen çalışanların oranı binde kırk beş iken Kasım ayında sadece binde elli ikiye yükseldi. Araştırmada, bu uygulamaya rağbet olmaması iki nedene bağlandı. Birinci olarak iş akışının bozulduğu veya işlerine zarar verdiği gerekçesiyle şirketlerin beş gün yerine dört günlük mesaiye sıcak bakmamaları gösterildi. İkincisi ise çalışanların uygulama hakkında çok fazla bilgi sahibi olmamaları veya bu tür çalışma taleplerinin işveren tarafından reddedileceğini düşünerek talepte bulunmamaları oldu. Belçika Çalışma Bakanlığı, çalışanların uygulamaya rağbet göstermemesi konusunda rahatsızlık duymadıklarını bildirdi. Bir bakanlık yetkilisi, Le Soir gazetesine yaptığı açıklamada, bu zaten çalışanların tümünü değil, özel ihtiyacı olanları kapsaması istenen bir uygulama, dedi. Belçika hükümetinin geçen yıl sonu yürürlüğe soktuğu düzenlemeyle, çalışanlar isterse ve işverenle anlaşırsa haftalık otuz sekiz saat olan çalışma süresini beş gün yerine dört günde tamamlayabiliyor. Bu imkanı değerlendirebilenler üç gün hafta sonu izni yapabiliyor veya fazladan oluşan bir günlük iznini hafta içinde kullanabiliyor. Bu imkan çalışanla işverenin anlaşmasıyla altı ay boyunca devam edebiliyor. Anlaşma altı ayın sonunda karşılıklı mutabakatla sürdürülebiliyor. İşverenlerin bu yöndeki talebi reddetme hakkı bulunuyor. Ancak reddin haklı bir gerekçeye dayanması isteniyor. Bazı kuruluşlar, uygulamayı eleştirerek iş yükünün beş gün yerine dört güne yoğunlaştırılmasının iş yerleri bakımından sakıncalarına dikkati çekiyordu. Ayrıca çalışanların uzun saatler çalıştıktan sonra evlerine giderken harcanan zamanla birlikte çok uzun süreleri ev dışında geçirebileceği, bunun da olumsuz etkiler yaratabileceği belirtiliyordu.